İki, üç.
Uzun ince bir yoldayım.
Nı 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 nı.
Gidiyorum gündüz gece.
Nı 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 nı.
Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece.
Gündüz gece, gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldeyim.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Dünyaya geldiğim anda
Nı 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 nı.
yürüdüm aynı zamanda.
Nı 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 nı.
İki kapılı bir de handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.